Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün aracın iç cam açma kumanda ışıklarının rengini boğuk bir turuncu renkten beyaz bir renge çevirmeyi planlıyorum. O zaman başlayalım. Evet, orijinal aydınlatmanın görüntüsü bu şekilde. Şimdi bunu beyaz yapacağız. Sökümü için şuradaki vidayı Torx 20 anahtarıyla sökerek işlemimizi tamamlıyoruz. Söküm işleminin ardından şu arka kısmından yavaşça kastırarak çıkartıyoruz. Vidayı alalım. Kaybolmayacak şekilde saklayalım. Arkada iki adet soketimiz var. Soketleri aldıktan sonra kumanda paneli elimize ulaşıyor. Evet, daha sonra tekrar bu şekilde monte edeceğiz. Son hallerini de atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu parçamızı alacağız. Öncelikle küçük tırnakları kurtarıyoruz. Bu sayede panel kurtulacak. Daha sonra içeriden diğer tırnaklarını da kurtaracağız. Bu işlemi yaparken dikkatli olmanız gerek. Çünkü tırnaklar plastik ve çok ince olduğu için daha sonra kırıldığında kullanılmaz hale geliyor.
Evet ve çıktı. Evet, bunu bozmuyorum. Bunları kenara alıyorum. Basmada sıkıntı yaşıyorsanız bunların arkasını ve burada üzerlerine gelen kısımları kurşun kalemle veya iletken boyayla boyayarak iletimi rahatlatıp bazı sıkıntılardan kurtulabilirsiniz. Şimdi multimetremizle burada test yapıyoruz. Zaten üzerinde artısı eksisi yazıyor. Bakıyoruz. Evet, burada da turuncu bir ışık daha yanıyor. Ben bu ışıkları beyaz yapacağım fakat arka cam açma kapatma tuşunu kırmızı yapmayı düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi tercihim. Fakat siz bunu kendi isteğinize bağlı olarak renk seçimini yapıp istediğiniz renk yapabilirsiniz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Fazla zarar vermeden küçük hareketlerle dikkatli olmanız gerek. Çünkü çok fazla hassas bir kısım, bir devre. Yavaş yavaş açıyoruz. Evet. Önemli nokta yolu hasara uğratmadan ince bir şekilde alacağız. Evet. İlk işlemimiz başarıyla tamamlandı.
Evet, burası artı kısmıymış. Artı buraya geleceği için yönünü ayarlayıp güzelce lehimliyoruz. Şu an için lehimledim ve tekrar kontrol ediyorum. Bu sefer ampule dokunmuyorum. Sadece lehimlere dokunuyorum ve bu tamam olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet. Attırdık ve çıktı. PCB tablomuz bu şekilde. Ortasında bir led var ve yukarı aşağı yönlü tuşların otomatik ve manuel soketleri mevcut. Şimdi ürünün yani LED'in doğru montaj olması ve tekrar uğraşmamak için artı eksi yönlerini bulacağız. Evet, bulduk. Sol taraf artı besleme. Daha sonra bunu yavaş yavaş kaldıracağız. Kamera açısını daha net bir şekilde ayarlayalım. Üzerlerinde bir çentik var. Evet, şu üst taraf köşedeki çentik olan taraf eksi oluyor. Yanıyor. Bir sıkıntımız yok. Şimdi toplamaya geçelim.
Evet, oturttuk. Tam oturdular. Bir sıkıntısı yok. Şimdi toplayıp montaja geçeceğiz. Evet, son hali bu şekilde. Güzel bir beyaz rengi oldu. Aynı şekilde burası da beyaz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yapacak olan arkadaşlara, abilerime, kardeşlerime yardımcı olabilmişimdir. Videonun yorum kısmında fikirlerinizi belirtirseniz nasıl olduğuna dair mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolar hakkında bilgi sahibi olabilmek, bildiri alabilmek için de zil butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda göstergenin üzerinde bulunan turuncu boğuk rengi beyaz renge çevireceğiz. Takipte kalın.